Merhaba arkadaşlar, yeni atölyeme hoş geldiniz. Bugün elimde görmüş olduğunuz puukko bıçağının yapımını izleyeceksiniz. Daha önce kanalda bir tane puukko bıçağın yapımını göstermiştim. İzlememiş olanlar için şuraya bir tane bağlantı bırakıyorum. Bugün çalışacağımız model Kış Savaşı Puukkosu denilen bir puukko bıçak versiyonu. Zamanında Sovyet ordusuna karşı savaşan Finlandiya askerlerinin kullanmış olduğu bıçak çeşididir. Ben bu modelden daha önce çalışmadım. Bu bıçağı yapmamı da benden Gökhan Yıkılkan istedi. İsmini anımsayamamış olanlarınız varsa
Bir şey gel buraya gel. Gel lan buraya. Seni bulacağım oğlum. Titrettin beni, titrettin.
Hata ettim başkomiser.
Ne diyorsun lan?
rollerini canlandıran kişidir kendisi. Ben de sıkı bir Behzat Ç. hayranı olduğum için bu işi seve seve kabul ettim. Kendisine şimdiden hayırlı olsun diyorum. Güzel günlerde kullansın. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Elimde hurda ve eğe mevcut. Bıçağımızı bu eğeden yapacağız. Öncelikle sapını sökerek başlayalım. Pek de zor olmadı. Ardından eğeyi dövme sıcaklığına ulaşması için ocağa bırakıyorum. İlk önce bıçağın namlu ucunu oluşturarak başlayacağız. Ucun kavuşmasına yakın ufak tefek simetri hatalarını giderebilmek için küçük çekişlerimi kullanıyorum. Sonrasında bıçağın kabza içerisinde yer alacak olan kuyruk kısmını döverek inceltiyorum. Burada dikkat ettiğim husus bıçağın namlu ucu ve kuyruğunu istediğim ebattan bir iki santim daha uzun olacak şekilde dövmek. Bu sayede bant zımparada taşlarken elimiz yanmayacaktır. Artık bant zımparada şekillendirebiliriz.
Şekillendirme tamamlandıktan sonra eğenin tırtıklarını temizliyorum. Normalde makbul olan bu işlemi satı taşlamada yapmaktır. Ancak sabırla çalışırsanız bant zımparada da yeterli hassasiyette bir taşlama yapabilirsiniz. Son olarak balçığın denk geleceği kısmı tam doksan derece olabilmesi için aparata bağlayarak tesviye ediyorum. Evet, temiz bir profil çıkarttık. Bıçağımıza artık ağız açabiliriz. Yeni bir bant zımpara makinem var gördüğünüz üzere. Makineyle ilgili izlenimlerimi çok yakın zamanda sizlere aktaracağım. Bu bıçakta kesici özelliği bulunmayan bizim yalancı ağız dediğimiz sırttan açılan bir ağız daha bulunmakta. İlk önce bu yalancı ağzı açacağım. Ardından bıçağın asıl ağzını da açabiliriz. Kesici özelliği bulunan ağız budur. Sırttan açtığımız diğer ağzın kesici işlevi bulunmaz. Yani bu bıçak çift ağızlı bir bıçak değildir. altmış kum seramik zımparayla ağız açımına başlayıp dört yüz kuma kadar yüzeyi temizliyorum. Ardından temizleme işlemine elde devam edeceğim. Daha önce detaylı biçimde anlattığım perdah tekniğini uyguluyorum. altı yüz kuma kadar yüzeyi temizleyeceğim.
Dövme sırasında oluşan tanecik büyümesini gidermek için çeliğe dört aşamalı normalizasyon yapıyorum. Sonrasında sekiz yüz elli derecede ısıl işlem yapıp iki yüz yirmi derecede iki saat menevişliyorum. Gökhan abinin istediği bıçak ayna parlaklığındaydı. Ben de aynı yüzey kalitesini elde edebilmek için sırasıyla üç bin kuma kadar elde zımparalayacağım. Tam istediğim gibi. Bıçağı balçak yapmak için bir parça pirinci spiral motoruyla kesiyorum. Balçağın nizami biçimde oturabilmesi için bıçağın kuyruğunu da açtığımız ağızdan daha dar olacak şekilde taşlamamız lazım. Bu tür taşlama eşiği bulunmayan boydan boya ağız açılan bıçaklara balçak oturtmak zordur. Her şeyi ölçerek yavaş yavaş hassas biçimde çalışmanız lazım. Aldığım ölçüye göre oyulacak olan yeri işaretliyorum. Bu örsü hatırladınız mı? Yeni atölyemde bunu da değerlendirmeye karar verdim. İşaretli alanı oymak için matkapla muhtelif delikler açıyorum. Daha sonra bu deliklerin arasını önce gravür aletiyle boşaltacağım.
Son haddede ise saatçi eğsiyle çizgiye kadar aşındırıyorum. Bu işlem basit gibi gözükse de boşluk kalmamasını istiyorsanız insanı epey uğraştırıyor. Kabzada kullanacağımız malzeme lale ağacı. Tulip wood adıyla piyasada satılır. Genelde tespih yapımında tercih edilmekte. Kızıl, pembe tonlarda çok hoş damarları bulunur. Ağacın merkezine bıçak kuyruğu kadar işaretleyip kuyruğun geçmesi için matkapla delik açıyorum. Şimdi balçığın yerine düzgün oturup oturmadığını kontrol edeceğim. Mükemmel, hiç boşluk yok. Balçığın üst tarafına ince zımpara, alt tarafına ise iyi yapışması için kaba zımpara geçiyorum. Bu tip bıçaklara kesici ağzı kabzayı takmadan önce açarsanız daha rahat oluyor. Onu da aradan çıkartalım. Sonrasında bıçağın kuyruk kısmına iyi yapışabilmesi için muhtelif çentikler açacağım. Tüm kabza malzememiz hazır. Artık bıçak kabzasını yapıştırabiliriz. Ağacın içerisine açtığımız deliğe bıçak kuyruğunu sokuyoruz. Yapıştırıcı kururken bıçağın da preslenmesi lazım. Bu sayede sağlam bir tutunma gerçekleşir. Yapıştırıcı kurduktan sonra ilk önce fazlalık olan kısımları testerede kesiyorum. Ardından şekillendirmeye bant zımparamla devam ediyorum.
Bu bıçağın kabzasında elden fırlamaması için bir çıkıntı yer almakta. Beni uğraştıracak olan kısım bu çıkıntıyı düzgün biçimde oluşturmak. Bant zımparadan müdahale edemediğim dar yerlere kalıpçı motorla giriyorum. Ufak tefek simetri hatalarında elde ahşap törpüsüyle düzelteceğim. Son olarak ahşaba ince zımpara geçip yüzeye ağaç bakım kremi uyguluyorum. Ve bıçağımız bitti. Hayırlı olsun. Vay be. Nereden nereye? Evet, uğraştırıcı bir projenin daha sonuna geldik. Gökhan abiye tekrardan hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Kendisini yer alacağı yeni yapımlarda heyecanla bekliyoruz. Arkadaşlar umarım yeni atölyemi beğenmişsinizdir. Daha hala eksiklerim var. Yavaş yavaş toparlamaya, yerleşmeye çalışıyorum. Bu yorucu yerleşme süreci bittiği zaman sizlere söz veriyorum. Bir tane atölye turu videosu çekeceğim. Kullandığım ekipmanları, aletleri, rafları, tezgahları tek tek tanıtacağım sizlere. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki projemizde görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.
Sırf ata olduğum için.